Ne oynuyoruz bugün Arda aslında bir tane <laughs> kıyamam size. Ne oynayacağız? Saklambaç oynayacağız. Hadi saklanın bakalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25. Önüm, arkam, sağım, solum, sobe, saklan be. Sonra yakar top oynayacağız Öykü.
Arda abi sen bir şey söyleyeyim.
Söyle Minacım dur. Söyle.
Bizim evde deprem oldu.
Geçmiş olsun.
İstersen. Tabii.
Ah Mina beni sobeledi.
Ben de oynayabilir miyim?
Oynayabilirsin, bekle bulayım.
Oynayabilir miyim?
Oynayabilirsin tabii. <laughs> Sen tatlım.
Atmayın topu.
Ela gördüm. Ah Demir Efe'yi de gör. Demir Efe gördüm. Sobe. Gördüm sobe.
Ben ebeledim.
Demir Efe beşin.
Anneanne. Teşekkürler Arda.
Önemli değil. Demir Efe gördüm. Demir Efe seni gördüm. Sobe. Ama ben seni gördüm.
Geliyor ama.
Sen sayıyorsun şimdi.
Evet.
40'a kadar.
Bir kaça kadar?
40.
Hayır 30 30 30.
30 olsun seçti ama. Seçti. Saklanın.
Buradayım.
Ben de buradayım.
Ay. Burası. Hey.
Arkadaşlar saklandık. Saymayı bitirdi sanırım. Ela da oraya saklamış arkadaşlar. Ah ya. Demir Efe sobeledim tamam. Diğerlerini de bulman lazım.
Şu an ben ikinizi buldum.
Kıyamam ben buna. Çok tatlı ya. Ya diğerlerini de bulman lazım Demir Efe.
Tek bir kişi kaldı.
Hayır, iki kişi kaldı. Öykü var.
Evet.
Mina var. Birisi daha var. Sobele koş.
Nasılsın abi? İyiyim, teşekkürler. Oynuyorduk öyle.
Güneşi gördün de biliyor musun Arda?
Efendim abi?
Güneşi gördün diyorum.
Vallahi bunlar varsa hayat geçiyor.
Sana dedim.
Savaladın mı? Bir tek Mina kaldı.
Erkek miydi?
Kız.
Çünkü bir tanesinde kalmıştım da. Senin ismin ne? Anıl. Anıl.
Kıyamam ben bunlara. Mina sabele koş Mina. Mina. Bilmiyorum Rüzgar. Gelirler ya. Çok sıcak ki sonra geliyorlar.
Belki okulda olabilirler.
2 gibi gelecek bizimkiler sanırım.
Aa, iki gibi tam o zaman. Ben iki gibi buradayım zaten. Ben bir yere
Mina sabele koş. Demir Efe dur. Demir Efe sobeleme.
Kimse yok, koş.
Koş sobele koş.
Kimse yok.
Mina sobeledi. Ben ebe alacağım. İlk önce beni gördün. Koş sobele.
Keşke o kıza kimler var? Şu. Bir atıyor her yere.
Ben ebeyim.
Ben de oynuyorum artık.
Tamam 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Tamam.
Orasının arkasına saklanmak yok değil mi?
Buranın arkası yok evet. Önüm, arkam, sağım, solum, sabe. Saklanmayan ebe. Rüzgar gördüm. Sabe.
Hayır, ilk önce ben ebeledim Arda abi.
Tamam Rüzgar sabeledi.
Ben ebeledim. Arda abi keşke şeye saklansaydı.
Mina gördüm. Buraya mı saklandın? Mina gördüm.
Çocuk ebeledi ya.
Ela sabelemiş ya.
Ela nasıl sobeledin ama? Mina sobele koş. Koş koş koş.
Bu hiç
Kıyamam sana.
Arda bence birisi daha eksik soru.
Sobe Demir Efe.
Ya. Demir Efe kim ya, bu mu?
Gördüm sobe. Demir Efe be. Bir saniyede Demir Efe'yi sobeledim.
Ben mi? Arda abi çocuğa niye bilmem ne demiri diyorsun çocuğa?
Ya adı öyle.
Yo onu 4, 5, 6.
Evet anın sayıyor. Arkadaşlar sobeleyeceğiz şimdi.
Arda abi seni nasıl görmeyecek bu arada?
Ya. Sobe.
Nasıl böyle? Arda abi seni ebeleyemedi o. Sobeledim.
Sobeledin mi?
Sobe deseydin ebeleyecek. Sobe dedim ya zaten.
Ela kaldı. Bir de Mina var.
Ela. El ela.
El ele.
Hadi. Şuradan koyalım ya. Arda abi haksızlık var bu oyunda.
Neden Rüzgar'cığım?
Saklanalım. Koysana. Neden koyabilirim diyor.
Sobele Mina koş, Mina sobele. Koş.
Ama biraz da oyun. Çekilin.
Tamam.
Mina sobele koş.
Vallahi onu çoktan sobelemiştim ki.
Mina sobele.
Ben onu çoktan sobelemiştim.
O zaman Ela kaldı.
Ya şu belgeseli bir çocuk buralarda dolaşıyor.
Ben mi ebeyim?
Evet. Hadi say Arda.
Hadi sayıyorum. Ondan sonra ne oynayalım?
Arda abi bir şey söyleyeceğim.
Tamam.
Arda abi.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15.
Arda abi 40'a kadar say. Biraz da sobe.
Sen sobeledin zaten. 1, 2, 3. Önüm, arkam, sağım, solum, sobe. Saklanmayan ebe. Rüzgar beni sobeledi. <laughs> Kalk. Gördüm. Gördüm Mina, koş sobele. Sobe yap Mina, koş. Birini gördüm. Gördüm. <laughs> Yukarıdan çıkmaya çalışıyor abla şimdi. Gördüm. Ela gördüm. Gördüm. Sobe.
Allah.
<laughs>
Bakalım.
Anıl nerede acaba? Dur.
Bana.
Anıl'ı bulacağım, sobe diyeceğim. Anıl'ı bulamadım. Anıl nerede?
Arda abi ben Ela'nın yerini biliyorum ama kimseye söylemem.
Ela'yı ben sobeledim.
Söylemeyeceğim. Niye söyleyeceğim?
Annem.
Baksana şuraya da oradadır.
Ben Elayşa.
Arda şaka yaptım, şaka şaka. Arda bak şunun altında olabilir. Bunun altına bak. Bak şuraya bak, belki şuraya girmiş olabilir.
Yukarıda olabilir. Ha, Melek geldi. Gel Melek.
Acaba nerede o?
Melek hoş geldin. Geldim.
Gel. Kay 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 kay. Sobeledim. Sobeledim. Sobeledim.
Sabah. Hadi şimdi oynayacağız. Ebelemece sonra senin istediğini oynayacağız.